Bu çocuk yaralıydı arkadaşlar. Alıp kliniğe götürüyorum. Ee, bacağında bir yara vardı. Tesadüf gördüm. Bu çocuğun tedavisinde bize destek olmak isteyenler olur mu? Utanıyorum. Yine utanıyorum ama bu şekilde bırakamazdım onu. Yani ne yapayım? Yani yaralı, çocuğun çok büyük yarası var. Yani bu şekilde bırakmamı vicdanım el vermedi. Şu an o kadar soğuk ki yani böyle tarif edilmeyecek bir soğukluk var. Ee, ve acil kliniğe gidiyoruz. Ee, umarım kırık değildir. Bir de bu çocuğu yani nereye bırakacağım o da var. Yani olmasa diğer köpeklerin yanına bırakacağım. Yani umarım iyi anlaşabilirler. Durum böyle yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi kliniğe gidiyoruz. Orada video çekeceğim tekrar. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar siz benim yerimde olsaydınız bu çocuğu bırakır mıydınız? Gerçekten vicdanınıza soruyorum. Benim yerimde olsaydınız eksi otuz derece soğukta bu çocuğu bırakır mıydınız? Ben mecburum bunu kliniğe getirmeye ve destek istemeye mecburum arkadaşlar. Biliyorum bana kızacaksınız ama mecburum. Şimdi kliniğe geldik.
Kızlar biriniz buraya gelin.
Şimdi çocuğumuzu getirdik kliniğe. Hocam filmini çekecek. Kuyruğunda da yara var. Bakın görüyor musunuz? Artık saldırıya uğramış. Patisi de böyle.
Bilirsen de orada da yapabilirsin.
Yok, ben yapamam. Şimdi filmlerimizin sonucu çıktı. Ee, bir çatlağımız var çocukta. Ee, bir de e, eklemlerde ezilme var.
Ben
Ee, bir altı gün falan tedaviye gelmesi gerekiyor. altı gün boyunca her gün getireceğiz. Ee, altı günün sonunda duruma bakacağız. Umarım her şey iyi olacak çocuk için. Durum bu yani. Hemen tasmamızı da taktık. Doğru mu oğluşum? Şimdi oğlumu götüreceğim güvenli bir yere, altı gün yedi gün boyunca getirip tedavi yapacağız. Doğru mu? Hocam ipi nereye takacağım?
İp şuraya abi.
Oraya takayım mı?
Hı hı.
Tamam. Tamam, şimdi ben sana mamanı da alacağım. Tamam bebeğim. Mamanı da alacağım. Önüne bırakacağım. Bacağımız bu şekilde bakın. Oh. Tamam. Tamam, seni iyileştireceğim. Şu yatışına bakar mısınız ya? Şu yatışını görüyor musunuz arkadaşlar? Ya siz benim yerimde olsaydınız bunu alıp götürmez miydiniz veterinere? Götürürdünüz değil mi? Ben de dayanamadım, götürdüm. Ve o kadar borcum olmasına rağmen. Ve altı gün boyunca da her gün bununla uğraşacağım. Götüreceğim, getireceğim. Şu masumiyete bakar mısınız? Ne yapayım ben bunu? Mecburdum buna. Bu benim insanlık görevimdi. Dayanamadım.
Nasıl oldun? Bak sana et aldım oğluşum. Tamam, şimdi gidiyoruz. Etimizi de aldık. Bak oğluma üç kilo et aldım. Ona bugün üç kilo yeter. Doysun bugün çocuğum. Arkadaşlar şimdi çocuğu getirdim, buraya bıraktım. Buradan mamasını yesin. Bunu altı gün boyunca götüreceğim. Tedavisini yapacağım. Buna güvenilir bir yuva bulmaya çalışacağım. Bize destek olmak isteyenler bizimle iletişime geçebilirler. Amacım Ağrı'da sokak hayvanlarına destek olup nefes olabilmektir. Burayı bulabildim. Buraya getirdim. Burası kapalı bir alan. En azından çocuk burada birkaç gün kendisine gelsin. Amacım Allah'ın dilsiz kullarına nefes olup ses olabilmek. Bu anlamda bir şeyler yapabiliyorsam siz kıymetli takipçilerimin desteğiyle yapıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize selamlar, saygılar, hürmetler diliyorum. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.